Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızım için aldığım kargoyu göstermek istiyorum. Sizlere de fikir olması açısından. Kızım tam bir su yeşili sevdalısı, çok da seviyor su yeşili rengini. Birçok kıyafetiyle de uyum sağlayacağını düşünüyorum. Altın sarısı ve su yeşili bu şekilde bir Pierre Cardin çanta aldık. Hemen şöyle içerisini göstereyim. Burada kızımdan yardım istiyorum. Evet, diğerini de alalım. Boyutunu sizlere göstereceğim. Tam bir fiyat performans ürünü. Çünkü şu an Elsiva'da bile baktığımızda fiyatlar 300 liradan aşağı bir fiyata çanta almak mümkün değil. Pierre Cardin'i kendim de kullanıp memnun kaldığım bir marka arkadaşlar. Bu şekilde burayı da böyle kapatmışlar. Hemen orayı da beraber açalım. Yine kızımdan yardım istiyorum burada. Evet. Askısı da uzun ama kısaltılabiliyor. Kemer ayarı şu şekilde var arkadaşlar. Dilerseniz kısaltabilirsiniz. Telefon çantası olarak büyükler de kullanabilir. Çocuklar da böyle gayet şık bir görüntü olacaktır. Hem küçük hem yandan askılı olması bir yerlerde unutmamasını sağlar. Dediğim gibi Pierre Cardin kalitesini seviyorum. Kesinlikle aldığım firmaya da markayla bir reklam ve işbirliğim yoktur. Sizler de kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu çantayı da sizler de tercih edebilirsiniz. Lila, siyah, altın sarısı gibi de renkleri mevcuttu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.